Arkadaşlar merhaba. Bunlar 19 gün önce ektiğimiz fasulye ve salatalıklar. Önce toprak hazırlığımızı yaptık. Toprak böyle otluydu. Ben toprağın otunu almıyorum. Ve bel ile toprağı alt üst ettim. 40 santim kadar derinlikte. Bu otlar altta kaldı. 1,5 ay kadar bir sürede çürüyerek gübre oluşturdu ve toprağı da yumuşak tutuyor. Arkasından fasulyelerimizi ve salatalıklarımızı bir saat kadar suda beklettik ki çimlenme için yeterli suyu alması için. Bunlar da otomatik sulamalı pet şişe kullandık. Buna üstten bir delik açıyoruz. Dikiş iğnesinin en büyüğüyle. Alttan 10-12 santim yukarıda şişe çevresinde 4 tane delik ve şişenin en altına 7-8 tane delik açıyoruz. Alt çevresine. Ve içine 10 kaşık kadar toprak dolduruyoruz ki suyu çok yavaş dışarıya versin. Nemlenecek kadar. Tabandan 10-12 santim yukarıdaki deliklerden su çabuk akıyor. Etrafa yayılıyor ve alta gidiyor. Ancak ondan sonra su çok yavaş akmaya başlıyor. Bu fasulyelerimizi ve salatalıkları 20-30 gün hatta 40-50 güne kadar sulayabiliyor. Ayrıca şişenin üzerinde görüyorsunuz su damlacıkları oluşmuş. Üst delikten giren havadaki nem şişe içindeki ve dışındaki sıcaklığın farkı ile bu şekilde suya dönüşerek alttaki toprağa, oradan da bitkilerimize veriyor. Şişelerimizi gömdük. Ortadaki delikler toprağın 3-4 santim altında kalacak şekilde. Toprağı üstten sulamayacak, alttan sulayacak, tabandan. Fasulyelerimizi 3-4 santim derinliğe kadar gömdük. Salatalığı 3 santim kadar derinliğe gömdük. Biraz fazla gömdük salatalıkları. Daha sonra fazla olanları ayırdık. Şişe çevresinde 2-3 tane bıraktık ki kuvvetli olsunlar diye. Ve şişelerimizi bir sefer suyla doldurduk. Ondan başka su doldurmadık. Ve bu hale geldiler. Şimdi salatalıklar dal atmaya başladığında suya çok ihtiyacı olur. Ve çiçek açtığında onları tabii ki biraz daha fazla sulayacağız. Fasulyeleri ise Bugün çok hafif bir yağmur yağdı. Toprağa 1 santim kadar geçmedi ama o da yeterli. Çiçek açana kadar sulamayacağız. Çiçek açtıktan sonra fasulyeye su vereceğiz ki verim olsun, fasulye alalım. Fasulyenin kökü çok derine gider. Bazı yerlerde 1-1,5 metreye kadar ulaşır. Bu şişemizde suyu yana ve derinlere toprağın altından veriyor. Toprak yumuşuyor. Sulama gibi balçık olmuyor. Ve bitkilerin kökleri de bu nemi takip ederek çok geniş bir alana yayılıyor ve gerekli besini alıyor. Ben bunlara gübre, hormon, ilaç hiçbir şey kullanmıyorum. Sadece tavuklarımızın yanmış 5-6 kilo gübresi vardı. Bunları bir dönümden fazla bir yere attığımız zaman hemen hemen hiç yok gibi. Ancak bu topraktaki kabarmayı sağlıyor, canların gelişmesini sağlıyor. Onlar da bu şekilde toprağı kapartıyor. Bu aralara bastığımız zaman toprak içine çöküyor. O derece bu su toprağı yumuşak tutuyor ve bunlar gelişiyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.